Orhan Kemal bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yetmiş. Orhan Kemal, toplumcu gerçekçilik akımının önemli temsilcilerindendir. Edebiyata şiirle başlamış, Nazım Hikmet ile tanışmasından sonra hikaye ve romana yönelmiş, asıl şöhretini bu türlerdeki eserleri ile kazanmıştır. Anlattığı hayatın içinden gelmesi onun diğer toplumculardan farkıdır. Özellikle hikayelerinde işçi ve küçük memur gibi orta tabaka, dilenci, çöpçü gibi alt tabaka insanın hayat mücadelelerini ve özlemlerini anlatmıştır. Eserlerini ağa ırgat, patron işçi, zengin fakir zıtlığından doğan çatışmalar üzerine kurmuştur. Onun kişileri büyük sıkıntı, yokluk ve sefalet içinde olsalar da insani değerleri benliklerinde taşıyan kişilerdir. Hatıra, gözlem ve izlenimlerinden geniş ölçüde yararlanmıştır. Hikayelerinin mekanı daha çok yaşadığı Adana, hapishane, İstanbul'un kenar semtleri gibi yerlerdir. Olay hikayesini benimsemiştir. Ele aldığı konuları derinlemesine incelemekten uzaktır. Yüzeysel görünümleri anlatmıştır. Eserlerinde diyalog ve şive taklitlerine geniş yer vermiştir. Hikayeleri Ekmek Kavgası, Sarhoşlar, Çamaşırcının Kızı, yetmiş ikinci Koğuş, Grev, Arka Sokak, Kardeş Payı, Babil Kulesi, Dünyada Harp Vardı, İşsiz, Önce Ekmek. Romanları Baba Evi, Avare Yıllar, Murtaza, Cemile, Bereketli Topraklar Üzerinde, Devlet Kuşu, Suçlu, Gavurun Kızı, El Kızı, Dünya Evi, Hanımın Çiftliği, Eskici ve Oğulları, Kanlı Topraklar, Arkadaş Islıkları, Üç Kağıtçı, Kaçak, Kanlı Topraklar. Oyunları İspinozlar, yetmiş ikinci Koğuş.